Bugün bir backtest yapacağız. Yalnız biz hiçbir kod yazmadan, hiçbir program kullanmadan, yani biz kodör değiliz. Yani biz kod yazmayacağız. Biz bilgisayar yazılımcısı değiliz. Onun için bunlara para verip de almamıza da lüzum yok. Sadece bize ücretsiz verilen geçmiş datalardan, yani fiyatın geçmiş hareketlerinden yola çıkarak kendi bir backtestimizi yapacağız. Yani stratejimizin win rate oranını, kayıp kazanç oranını ölçeceğiz ve bize karlı bir strateji mi veya karsız bir strateji mi olduğuna bakacağız ve buna göre yolumuza devam edeceğiz. Şimdi backtest'e başlamadan önce bizim elimizde olması gereken 3 tane şey var. Bir tanesi fiyat, yani geçmiş fiyat hareketleri. Onu da ücretsiz işte TradingView gibi sitelerden bulabilirsiniz. İkincisi bir strateji sahibi olmamız lazım. Yani bir strateji kurgulamamız lazım kendimize. Yani yoksa bile bir strateji yaratmamız lazım ki onu da şimdi yaratacağız. Üçüncüsü ise kendine bunun için bir günlük tutman lazım. Yani bu günlükte, yani Excel tutacağız. Onu da göstereceğim. Bir Excel'de nelerin içine sokman gerektiğini, yani ya Excel tutarsın ya günlük not defteri de kullanabilirsin. Hiçbir şey fark etmez. Her şey aynı yola çıkacaktır. Şimdi en önemlisi ilk başta piyasa hangi koşulları sağlarsa ben işleme gireceğim. Şimdi ben diyelim ki trend takip eden bir trader'ım ve yani sen mesela trende karşı counter trend trader olabilirsin veya kırılımlarla işlemlere girebilirsin veya işte destek direnç range bölgelerinde işleme girirsin vesaire vesaire. Sen kendin bunları kurgulayabilirsin. Ben şimdi burada kurguladığım stratejimde ben diyelim ki gene trend takip eden bir strateji kurgulayacağım. Onun için hemen buraya mesela çok basit bir şekilde ilk önce göstergeler kısmından EMA diyorum ve üstel hareketli ortalama atacağım. Devamlı soruyorsunuz neden işte hareketli ortalama kullanıyorsun diye. Çünkü hareketli ortalamalar bize en basit yolla trendi verir. Yani sen eğer ki trendi ölçemiyorsan en basit yolla atarsın bir 20'lik EMA veya MA veya üstel veya basit hareketli ortalama fark etmez. Sana yükselen trendde mi veya düşen trendde mi, yani 20, 50, 100, 200 gibi hareketli ortalamalar kullandığında yakın, orta ve uzak vadeli trendleri sana verecektir zaten bu. Şunu biraz kalınlaştıralım. Evet, böyle 20 günlük hareketli ortalamama çok basit bir strateji giriş pozisyonum olacak. 20 günlük hareketli ortalamama fiyat girdiğinde, geldiğinde bir stratejide neler olması lazım? Giriş yerinin olması lazım. Hangi, yani tetiğin çekileceği yer neresi olacak? Ben çok basit bir şekilde diyorum ki burada 20 günlük hareketli ortalamama fiyat benim değdiğinde ben işleme gireceğim. Okey. Stop neresi olacak? Bunun için de ATR kullanacağım. ATR neydi? Average True Range. Yani bize ortalama 14 günün bir oynaklığını verecek. Yani bu mum çubukları, ben günlük mum çubuğu kullanıyorum. Siz burada hangi time frame'de işlem yapacaksan sen o time frame'i almak zorundasın. O time frame'e kurgu yapmak zorundasın. Diyelim ki şimdi günlük yapacağım ben. ATR'yi de kullanıyorum. Ortalama gerçek aralık diye.
Bu da 14 günlük bir şeyi verecek bana. Tamam diyorum bunu da. Oynaklı, ortalama oynaklı. Çünkü ortalama oynaklık benim için önemli. Çünkü devamlı stop olmayayım girdiğim yerden. En azından oynaklığın dışına stop mesafemi koymak istiyorum. Üçüncü yapacağım da hangi time frame'de işleme gireceğim. Yani mesela sen bir saatlikte işlem yapıyor olabilirsin. 4 saatlikte, günlükte, işte aylıkta, haftalıkta veya 5 dakikalık gün içi tradersan 5 dakikalık veya 15 dakikalıklarda işlem yapabilirsin. Bunu sen kendin kurgulayacaksın. Şimdi diyelim ki günlüklerde işlem yapıyoruz ve hangi piyasada işlem yapacağım da çok önemli. Diyelim ki ben buradan ne yapalım? Hisse senetleri trade edeceğiz ve hisse senetlerinde ben bu stratejimi kurgulamaya çalışacağım. Hemen bakalım. Diyelim ki fazla trend yapmayan, evet mesela çok zikzaklı, fazla, yani normalde şunlar mesela diyelim ki Arçelik'te daha fazla ben kâra geçerim ama böyle göstermeyeceğim. Zarar edelim. Bakın zarar da edeceğiz burada kurgularken. Onun için Akbank genellikle zikzak yapan bir piyasa. Bu piyasada bakalım stratejimizi, yani ben hisse senedi piyasası üzerinden göstereyim. Siz dediğim gibi hangi piyasada işlem yapıyorsanız, ister hisse senedi, ister endeksler, ister emtia, ister altın vesaire değerli metaller. Siz hangisinde işlem yapacaksınız ona göre kurgulayacaksınız. Bu arada kendin böyle bir strateji kurgulayamıyorsan veya kendin strateji kurguladığında stratejilerin zararlı oluyorsa, yani ortalamada zararlı çıkıyorsa ve bu işi gerçekten meslek olarak düşünüyorsan, ilelebet kendini geliştirmek istiyorsan ve istikrarlı bir şekilde kazanç sağlamak istiyorsan seni de web siteme bekliyorum. Sitemdeki hem kendi anlattığım stratejime, Sapan adını verdiğim stratejime hem de diğer eğitimlerime ulaşabilirsin. Ve Excel'imizi açtık. Excel'imizde ilk önce gireceğimiz piyasa belli olacak. Stratejimizin adı belli olacak. Risk kazanç oranımız olması lazım, önemli. Giriş yerimiz, yani tetiğin çekileceği yer, bizi işleme alacağı yer belli olacak. Zararlı çıkış yerimiz önemli, stop yerimizdir. Karlı çıkış yeri, kar ettiğimizde piyasa bizim istediğimiz gibi gittiğinde nerede çıkacağız önemli. Miktar, kaç lot işlem yapacağımız önemli. Kaç lot hisse senedi alacağımız önemli. Giriş tarihimiz ve çıkış tarihimizi yazacağız. Diyelim ki piyasa, ne diyorum ben? Akbank alacağız değil mi? Akbank. Stratejim neydi? 20 EMA kullanıyorum. 20'lik üstel hareketli ortalama stratejim var. Risk kazanç oranımı ne yapacağım? Ben buna 1'e 3 tutacağım. Yani %1 risk alıyorsam %3 katını oynayacağım. Yani 1'e 3, %3 kazanmadan bu hiçbir işlemden çıkmayacağım. Giriş yerim. Şimdi geliyorum giriş yerime. Diyelim ki ilk satırda ne yapmam gerek? Bakıyorum. Şimdi diyelim ki buradan da başlayabilirim, buradan da başlayabilirim. Fark etmez. Buradan başlarsam kâra geçerim. Hadi zarar edelim. Ya buradan da başlarsam şuradan başlayalım. İlk değdiğim, buradan da kâra geçiyoruz yani. Neyse, yapılacak bir şey yok. Şöyle yapalım. İlk başta karlı zararlı bir yer bakalım kendimize.
Diyelim ki fiyat 20 EMA'nın altında gezdiğinde işlemlere girmeyeceğim. Bakın arkadaşlar, spot piyasada yapıyorum bunu. Yani sadece long, sadece uzun pozisyon. Çünkü geçen birkaç tane yorumdan dolayı siz bana ne kadar çok yorum atarsanız ben o şekilde size yardımcı olacak videolar çekmeye çalışıyorum. Mutlaka yorum kısmına yorumları bırakın. Ben o yorumların hepsini tek tek okuyorum ve ona göre hem fazla hangi yorum, hangi istekte bulunursanız ben ona göre bir video çekiyorum. Mesela spot piyasa, ben çok short işlemler açtığım için <laughs> yani siz çok benden spot piyasada işlemler istediğinize dair, onun için ben sadece mesela burada long pozisyonlu işlemler tutuyorum. Şimdi diyelim ki, yani örneklendiriyoruz. Şimdi diyelim ki fiyat çıktı ve döndü. Gene 20'lik EMA'ma çarptığı anda işleme gireceğim. Kaçtan giriyorum ben işleme? 5.34 ne? Akbank'ta geliyorum tekrar. Giriş yerim 5.34. Zararla çıkış yerim, örneğin diyelim ki 1 ila ben 2 ATR arasında stop mesafesi kullanıyorum diyelim. Mesela diyelim ki buradan aşağı ATR'si kaçmış burada? Bakalım şöyle bir. 0.11. 1.5 ATR kullanalım. Hadi 1 ile 2'nin arasında olsun. Yani 1.5 ATR gibi bir şey kullanalım. 0.11 yarısı ne eder? 5 eder. Yani 16-17, yani 0.17 aşağı düştüğünde ben stop olacağım. Neresi? Yaklaşık olarak 0.17 bu bölge. Yani 5.17 benim stop mesafem. Görüldüğü gibi sağ tarafta 5.17 benim stop mesafem. 0.17'lik bir stop mesafesi kullanıyorum. Hemen geliyorum burada. 5.17 zararlı çıkış yerim. Tamam. Karla çıkış yerime bakalım. Karla çıkış yerim en azından 3 katı olacak. Hemen hesap makinemizi açalım. 0.17 stop mesafem vardı. Bakın hala orada duruyor. Şimdi çarpı 3 katı 0.51 yukarı çıkmam lazım. Nereden yukarı çıkacağım? Nerede işleme girmiştim? 5.34 artı 5.34 dediğim zaman benim işlemden 5.85'te çıkmam lazım. Hemen geliyorum buraya. 5.85 karla çıkış yerim. Ne kadar risk alıyorum? İşte bu risk. Bu sizin riskiniz. Yani kaç lot işleme gireceğiniz, sermayenizden yüzde kaç harcayacağınızla alakalı bir şey. Bu videonun konusu değil. Bunu risk kazanç videolarım vesaire bakabilirsiniz onlardan. Ben hatta eklerim bir yere. Bu o değil. Diyelim ki kaç lot aldık? 10 lot aldık veya 100 lot aldık diyelim. Geliyorum buraya 100 lot dediğim yani 100 birim, 100 adet, 100 pay aldım diyelim. Peki işlemim acaba karla mı zararla mı çıktı? Ne zaman? 2021 Ağustos'tan başladık. İşlemim nasıl çıktı? 5.85 karla çıkış noktamdı. Bakalım 5.83, 5.84, 5.85. Ben burada kar ettim. Yani 1'e 3 oynayarak kar etmiş oldum. Şimdi Excel'ime dönüyorum ve bakıyorum şimdi giriş ve çıkış tarihim var. Burada giriş hangi tarihte girdiğinizi, hangi tarihte çıktığınızı böyle bu şekilde not edebilirsiniz. Ben şimdi oraya geçiyorum. Bir de buraya R yani risk kazanç oranım yüzde kaçlık bir kazanç veya kayıp elde ettiğimi yazacağım. Buna da R diyorum ben. Buraya diyelim ki ben sermayemden orada 100 lot aldıysam kaç liralık stop olduğumda ne kadar sermaye harcaması yaptığımı bilmem lazım. Burada da zaten sizin kendinizin sermaye harcamasını bilmeniz lazım. Riskinizi hesap edip ona göre lot miktarını ayarlamanız lazım. Bu videonun konusu olmadığı için burayı geçiyorum. Diğer videolarımı seyredebilirsiniz. Hatta eklerim yukarıya vesaire. Burası çok önemli çünkü <laughs> o sermaye harcama kısmınız önemli. Buraya diyelim ki ben sermayemden %3'lük bir harcama yaptığımı farz edelim. Ne kadardı? 3 katını oynamıştım ve kazanmıştık buraya. %9 kar elde ettim. Artı %9. Ben şimdi burayı ne yapıyorum? Yeşil yapıyorum. Zaten yeşilmiş. Diyelim ki ikinci bölgeye bakacağız şimdi. Geldiğimde ikinci bölge burada girmiştik. Şimdi burada girdiğimde ne yapıyorum? Gene giriş yerim 5.70. Akbank'tayım gene. Stop oluyoruz burada. Yani 1.5 ATR'si ne olur buradan? Baktığımızda hemen böyle 0.12, 0.20 gibi. Aşağıda bir yerde, buralarda bir yerde stop oluyoruz. Tamam. Dönüyorum. İkinci gene Akbank. Yine yazacağız buraya. Gene Akbank. Aynen. Gene stratejimizin adı 20. Siz bunları devam edersiniz. Ben burayı hızlı geçiyorum. Buna da stop olduğum için ne yapıyorum? Kırmızı giriş çıkış yerlerinizi yazacaksınız. Kırmızı işaretliyorum. Ne kadar kaybettim kırmızıda? %3'lük bir risk alıyordum ben. Ve %3 kaybettim. Bunu da buraya yazıyorum. Devam ediyorum. Fiyat aşağılarda geziyor. Girmiyorum. Ne yapıyor? Buradan yukarıya çıkmaya başlıyor ama artık bu piyasayı kaçırdım. Ben böyle hisse senetleri arıyorum. Benim stratejime bağlı olarak veya sadece böyle Akbank trade ediyorum. Ne yaptı? Geldi buraya. Tekrar burada işleme girdim. Gene bakıyorum 6.60'dan. İşte mesafemi ayarlıyorum. Burada kar ettim. Bunu da yani burada 3 katına kar etmişizdir herhalde. Hemen bakalım kısacası şöyle. 0.24 10 1.5 olsa 0.35 gibi falan aşağıya stop mesafesi koyuyorum. 0.35 stopum varsa 0.35 çarpı 3 katı 1.05 yukarıya geldiğinde de kar noktamı yazıyorum. Bakalım 1 nokta, özür dilerim, nereden fazla 1 nokta? 6.61'den 6.61 1.05 gibi yukarı 7.66'ya çıkması lazım. Tekrar bakalım. 7.66 civarı. Bu bölgelerde tam böyle tepeye gelmeden bu bölgelerde kar elde ediyorum. Hemen dönüyorum gene. Gene Akbank. Bu sefer gene aynı strateji vesaire. Bu sefer kar elde ettim. Ne yazıyorum buraya? 1'e 3 oynadığım için %9 kazandım. 3 katıydı gene. Ne yapıyorum? Bunu tekrar yeşil yapıyorum buradan. Diyelim ki şöyle bir yeşil yaptım. Şimdi ben bunu uzatmak istemiyorum. Ve bunu siz böyle devamlı uzatarak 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 bu şekilde Özür dilerim. Böyle böyle vesaire devam edip buradaki kar zarar oranınızı hesap edeceksin. Sen bu kar zarar oranını hesap ettikten sonra belli bir işlem aralıklarında geçmişten bakacaksın. Eğer ki strateji gerçekten sana kar bırakıyorsa senin için karlı bir strateji kurgulamışsındır. Yani burada 3 tane işlemde %9, %18 kazanç, eksi %3'ü çıkardığımızda ne yapacak? %15'lik bir kar bıraktı burada. 3 tane pozisyonda. Ama dediğim gibi risk kazanç oranınızı siz kendiniz istediğinize kendinize göre ayarlamanız lazım. O da yani bacaklar farklı farklı yerlerde, bu bacakları birleştirmen gerekiyor hepsini. Onun için diğer videoları mutlaka çok dikkatli bir şekilde seyretmeniz lazım. Bu arada Instagram'a bekliyorum. Orada bir soru cevap etkinliği yapacağım. Bütün sorulara mutlaka cevap vermeye çalışacağım. Orada soru sorarsan senin soruna da mutlaka cevap vereceğim. Güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Bay bay.